Ben Mersin doğumluyum aslında. Makine mühendisiyim. 30 yaşına kadar Mersin'de özel bir şirkette gemi kiralama olarak, broker olarak çalıştım. Sonra 30 yaşında İstanbul'a gittim. Aralarında çok değerli sanatçı Ünal Cimit'in de bulunduğu değişik atölyelere devam ettim ve çamurla öyle tanıştım. Sonra çok ani bir kararla seramik okumak istediğimi gördüm. Mimar Sinan Üniversitesi'ne girme şansına eriştim. Aynı okulda ve Hacettepe Üniversitesi'nde yüksek lisans yaptım. O zamandan bu zamana devamlı seramik yaparak yaşıyorum. Tamamen iş hayatını bıraktım yani. Ben halen bir araştırmacı olarak görüyorum kendimi. Seramik araştırmacısı olarak görüyorum. Sanatçısı değil de araştırmacısı gibi. O şekilde yaklaşıyorum. Ama şöyle aslında seramik teknikleri çok bilinen, çok çeşitli teknikleri vardır. Ama onu farklı kılan o tekniği kendinize özgü bir biçimde kullanabilmeniz. Yani kendinizi ifade edecek biçimde kullanmanız fark yaratıyor bence. Farklı tekniklerim geçmişteki yaşadığım her şeyden kaynaklanıyor olabilir. Aldığım mühendislik eğitiminden de olabilir. Çocukken çamur tarlalarında çamurla oynamaktan da gelebilir. Ben öyle görüyorum, öyle hissediyorum ve o çocukluk duygularını hiç kaybetmemeye çalışıyorum. O içsel, o samimiyeti kaybetmemeye çalışıyorum. Çevremde yaşadığım doğal olaylar ve siyasal olaylar, onlar çok ilham veriyor. İnsan ilişkileri, politika, politik işlerim de oldu geçmişte düzenlemelerim. Bodrum'da yaşamak belki işlerimde bir farklılık yaratmış olabilir. Çünkü şöyle, Bodrum'daki yaşamım daha sakin, daha kendi içerisinde, dış etkenlerden daha az etkilenen bir yaşamım oldu Bodrum'da. O yüzden belki hani duygu ve düşünce olarak ve çalışma olarak daha konsantre olabiliyorum Bodrum'da. Çok önemli farkı İstanbul'la Bodrum arasında bu. Günlük çalışma rutinim çok düzenli diyebilirim. Memur gibi, sanatçı gibi değil de <laughs> memur gibi. <laughs> Sabahleyin kahveyi alıp hemen soluğu burada alıyorum atölyede. Genellikle yani çalışıyorum. Yazları bir deniz molası veriyorum sabah çok erkenden. Belki denize girip geliyorum ama bütün günüm atölyede geçiyor diyebilirim.
Bodrum Açık Atölye Günleri ilk geçen sene başlamıştı. Bir takım eksikliklerine rağmen ben çok içi dolu, başarılı bir organizasyon olarak görüyorum. Çünkü insanların, dışarıdan sanatseverlerin, meraklı insanların gelip de sanatçıyı çalıştığı ortamda, ürettiği ortamda görmesi onlar açısından önemli bir birikim olduğunu düşünüyorum. Sanatçı açısından da o paylaşımın mutluluk verici olabileceğini, olması gerektiğini düşünüyorum. Sanat, sanatın paylaşımı ve sanatın günlük yaşamda yer bulabilmesi çok büyük bir problem Türkiye'de. Çünkü çok kopuklar, sanat üreticisiyle sanat izleyicisi arasında muhteşem bir kopukluk var. Çünkü temelden öyle bir kültür yok. Öyle olunca da yetişkin olduğunda da bu işler sonradan olmuyor. O yüzden maalesef çok büyük bir kopukluk var. Bodrum'da Açık Atölye Günleri kapsamında buraya gelecek kişiler bu son olarak yaptığım Nature Morte adlı açık hava düzenlemesini görebilecekler. Nature Morte, yani aslında Nature Morte'un orijinali Fransızca olarak ölü doğa demek. O yüzden doğanın aslında ölümlü bir şey olabileceğini vurgulayan bir şey ama ölümsüzlük sembolleri üzerinden bunu anlatmak istedim ve bazı inançlarda da zaten ölümün rengi beyaz. Bu sergi için, bu enstelasyon için özellikle bu havuzu, bu kuleli, iki kuleli havuzu düzenledim. İki timsah insan formu için ve yürüyüş yolunu düzenledim. Evin bahçe kapısından içeriye doğru girerken insanlar bu işlerin üzerinden yürüyecekler. Bu malzeme açık havada da bir estetik unsur olarak kullanıma girebileceğini göstermek istedim. O yüzden de bahçede bir yürüyüş yolu düzenlemek istedim. Ve burada porselen panoları kullandım.